Merhabalar, bu videoda SPSS kullanarak kısmi korelasyon analizini nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Kısmi korelasyon analizi en çok bildiğimiz Pearson korelasyon analizine kıyasla bir tane ya da birden fazla değişkeni de kontrol ederek korelasyon analizi yapmamızı sağlıyor. Bu ne demek? Normalde Pearson korelasyon analizinde iki tane değişken arasındaki ilişkiye bakarız. Bu ilişkiyi test ederiz. Mesela bu örnekte yetenekli ve sıcakkanlı arasındaki ilişkiyi Pearson korelasyon analiziyle test edebiliriz. Ancak kısmi korelasyon analizini kullanarak yaşı ya da başka bir değişkeni kontrol ederek yine yetenekli ve sıcakkanlı arasındaki ilişkiyi test edebiliyoruz. Böylece yaşın bu yetenekli ve sıcakkanlı arasındaki ilişkiye olan etkisini elimine ediyoruz. Çünkü yaş arttıkça sıcakkanlılık artıyor olabilir ya da yeteneklilik artıyor olabilir. Böylece yaş da bu sıcakkanlı ve yetenekli arasındaki ilişkide confounding bir değişken oluyor olabilir. Bu kısmi korelasyon analizi sayesinde bu etkiyi, yani yaşın etkisini ya da sizin kendi kontrol değişkenlerinizin etkisini ortadan kaldırabilirsiniz. Şimdi analizimizi yapalım. Bunun için önce Analyze'e geleceğiz. Ardından Correlate ve Partial'a geleceğiz. Yetenekli ve sıcakkanlı değişkenleri arasındaki ilişkiye bakmak istiyorum. Yaşı da kontrol etmek istiyorum. Yetenekli ve sıcakkanlıyı Variables bölümüne attım. Yaşı da Controlling for bölümüne atıyorum. Options'a geliyorum. Buradan Zero Order Correlations'ı seçiyorum. Bunu seçmemin nedeni ben bütün değişkenlerin kontrol edilmeden önce de yaş tarafından kontrol edilmeden önceki korelasyonlarını da görmek istiyorum. Bunun için Zero Order'ı seçiyorum. Bu bana ekstra bilgi sağlayacak. Ancak bu tabii ki kısmi korelasyon analizinin tam bir parçası değil, ancak bir önceki adımı olarak bunu düşünebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra Continue'ya tıklıyorum ve OK tıklıyorum. Analizim çalıştı. Bir tane tablom var. Burada Control Variables bölümü var. Onu görüyoruz. Burada None yazıyor ilk bölümde. Ve aşağıda ikinci bir bölüm var. Burada da yaş yazıyor. None demek, yani şu bölüm, mouse'da şu an çizdiğim bölüm, hiçbir değişken kontrol edilmezse bu üç değişkenin, yani yetenekli, sıcakkanlı ve yaş değişkenlerinin birbirleriyle olan korelasyonlarını aslında bizim Pearson korelasyonlarımızı ilk bölüm gösteriyor. İkinci bölüm ise yaşın olduğu, yaşın kontrol variables bölümünde olduğu bölümse yaş kontrol edilerek yetenekli ve sıcakkanlı arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Şimdi önce normale bakalım. Yani hiç kontrol edilen bir değişken yokken bu değişkenler arasındaki ilişkiye bakalım. Yetenekli ile sıcakkanlı arasındaki ilişki şurada .308 olarak gözüküyor ve significance bölümünde de .007 olarak gözüküyor. Bu da anlamlı demek. Ancak yaşın kontrol edildiği aşağıki bölüme geldiğimizde şurada yaş, yetenekli diyoruz. Yetenekli sıcakkanlının kesiştiği yere geliyoruz. Burada .190'ı görüyoruz.
Aslında çok düşük değil ancak significance bölümüne geldiğimiz zaman bunun anlamlı olmadığını görüyoruz. Çünkü 0.05'ten büyük bir değer var burada. 0.05'ten küçük olsaydı anlamlı diyecektik. Yani yaşı kontrol etmediğimiz zaman yetenekli ile sıcakkanlı pozitif bir korelasyona sahip 0.308 ve anlamlı. Ancak yaşı kontrol ettiğimiz zaman aslında yetenekli ile sıcakkanlı birbiriyle ilişkili şeyler değil diyor bu veri seti bize. Peki bunu nasıl rapor edebilirsiniz? Rapor edebilmek için böyle geldikten sonra yaş değişkenini kontrol ettikten sonra yetenek ve sıcakkanlılık arasında anlamsız bir kısmi korelasyon bulunmuştur deyip virgül koyup buraya R harfini yazıp partial'ı küçük yazmamız gerekiyor. Ya daha doğrusu şu şekilde partial komple seçip şuradan buna ne deniyor? Burada yazıyor. Alt simge. Alt simge haline. Tabii alt simge değil o yine. Onu seçerek şurada biraz büyüteyim. Bu şekilde R'yi yazıp bunu da italik yapmamız gerekiyor ve ardından buraya R değerini, partial korelasyon değerini, kısmi korelasyon değerini buraya yazmamız gerekiyor. Bunun için yine output'a döneceğiz. Output'ta bunun .19 olduğunu görüyorum. Buraya gelip .19 yazıyorum. 190 yazmamıza gerek yok. 3 haneli yazmamıza gerek yok. 2 hane yeterli. Ardından virgül koyuyorum. Boşluk bırakıyorum. Şimdi P değerini yazacağım. Bunun için bu da significance değeri demek. P harfini, küçük P harfini yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyorum. Buraya gelip significance değerini bakıyorum. Nokta 100. Bunu 3 haneli genelde yazılıyor. Eşittir diyorum. Boşluk bırakıyorum. Nokta 100 diyorum. Ardından bu P'yi de yine italik yapıyorum. Ve buraya da bir nokta koyuyorum. Yaş değişkenini kontrol ettikten sonra yetenek ve sıcakkanlılık arasında anlamsız bir kısmi korelasyon bulunmuştur. Buraya anlamlı çıksaydı anlamlı ve pozitif ya da anlamlı ve negatif bir kısmi korelasyon bulunmuştur diyebilirdik. Bu video buraya kadardı. Bu video ile ilgili bir sorunuz varsa, anlamadığınız ya da önereceğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız yanıt vermeye çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız video YouTube algoritması tarafından daha yukarılarda gösterilip sizin gibi ihtiyacı olanların da faydalanmasını sağlayacaktır. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğeneceğini düşündüğünüz başka tanıdıklarınız, arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşırsanız onların da faydalanmasını sağlarsınız. Şimdilik hoşçakalın.